Sevgili arkadaşlar, bir konu üzerinde video paylaşmak istedim. Yani duyarlılık göstermeye çalışıyorum ama ne kadar göstersek bir yeri diksek bir yeri sökülüyor. Başlıkta gördüğünüz gibi limon sahtekarlığı. Yani bu limon sahtekarlığı nedir? Hani tarladan çıkan fiyatla marketten çıkan e, satılan fiyat arasında uçurum olduğu alenen belli. Her şey konusunda belli. Halkımız birçok isyan ediyorlar ama e, isyan edenler de zaten o e, karaktersizliği yapanların çoğu da onların içinde geçiyor. Limon sahtekarlığı nedir? Şimdi televizyonda izliyoruz. Televizyonda limonun fiyatı şu an biliyorsunuz İstanbul olarak baz aldığımızda yüz kırk lira, yüz elli lira, yüz altmış liraya kadar çıkıyor ve bu gerçekten e, uzun bir süredir de e, böyle. Geçen sene alınan limonun fiyatıyla bu sene baktığımızda dört tane limon yüz liraya geldiği gibi bir gerçek var. Ama işin bir de farklı bir yönü, yönü var. Üç, e, işgüzarlar, üçkağıtçılar, gerçekten kriz fırsatçıları, milletin kanını emmekten bıkmayan karaktersiz, ahlaksızlar var. Televizyonda görüyorum. Orada e, limon üreticisiyle röportaj yapıldı. İki konu dikkatimi çekiyor. Birincisinde dediler ki don vurdu. Şimdi don vurdu. Şimdi don vurdu e, konusuna e, şöyle bir açıklık getirmek istiyorum. E, Adana'ya, Mersin'e, Antalya'ya don nasıl vurur? Oraya kar ne zaman yağdı da üstüne e, ayaz vurdu veya don vurdu da limonlar dona maruz kaldı? Bu benim aklım ermiyor buna. Hani e, Anadolu'nun e, işte Erzurum, Doğu Anadolu yüksekler veya falan diyelim İç Anadolu, Karadeniz bölgesi, hadi bunu diyelim de Adana'ya, Mersin'e, Narenciye'nin olduğu yöreye, sıcak iklime, Adana, Mersin, Antalya gibi bu coğrafyaya kar ne zaman yağdı, ne zaman don vurdu da limon dona maruz kaldı ve fiyatlar bu derece yukarı çıktı. Bu bana inandırıcı gelmiyor. Bu tamamen artık don vurdu yalanıyla işgüzarlık yapan, tarlada çalışan, bağı bahçesi olanların da artık e, bulduğu bir yol olarak görüyorum. Bana inandırıcı gelmiyor. Burada gerçekten e, piyasaya hiçbir şekilde denetici, denetimci girip de adam akıllı bir çalışma yapılmadığının alenen bir gerçeğidir. E, bir diğer hususta yine sonradan bir e, televizyonda, ulusal kanallarda çıkıyor bunu. Böyle söylüyorlar. Oradaki çiftçi don vurdu. Nereye don vurdu? Adana'ya don vurmuş. Mersin'e mi don vurdu? Antalya'ya mı don vurdu? Nereye don vurdu? Ne zaman kar yağdı don vurdu? Hadi bu bir bence bir, e, tamamen bir bahane. Fiyatı arttırmanın, Haksız kazanç sağlamanın bir bahanesi olduğu belli. İkinci bir daha haber gördüm. Diyor ki çiftçi e, sıcak çok fazla oldu. E, ürünler seneye e, bahçenin e, limon ağaçlarını falan nasıl koruyacağımızı düşünüyor. Ya zaten bu iklim, bu coğrafya, e, Akdeniz coğrafyası, narinciyenin olduğu, işte portakalın, mandalinanın, limonun olduğu yerler zaten sıcak ister. Zaten e, yıllardır bilinen bu bölgede kavurucu sıcakların olduğu biliniyor. Sıcakların orada narinciyeyi, o limonu etkileme olasılığı bana inandırıcı gelmiyor. Şimdi de bahane buldular. Havalar bu sene çok sıcak geçiyormuş. Hava kar yağar, don vurdu derler. Hava sıcak olur, sıcaklar çok fazla derler. Yani millet kendi içinde fiyat artışlarına, her gün farklı fiyatların yükselmesine, o marketten bu markete hangisi ucuz diye gezen milletin e, üstüne binmeye devam ediyorlar. Hem dert yanıyorlar hem de fırsatçılığın kralını yapıyorlar. Vurmuşken e, tavandaki insanın orta kesime biraz da biz vuralım diyorlar. Aslında bunlar takiyeci. Bunlar yeri geliyor fiyatlar çok pahalı diye dert yanıyor ama o fiyatları arttıran da, o ahlaksızlığı yapan da tam o insanlar işte. Biz kendi içimizde kendi kendimizi yiyoruz. Bu kadar basit. Limon fiyatı bu kadar olur mu ya? Bahaneye bak. Don vurmuş. Adana'ya don vurmuş, Mersin'e don vurmuş ki na, e, limonun fiyatı yükselmiş, yüz altmış liralara çıkıyor, yüz kırk lira düşmüyor aşağı. Bir de bir tanesi diyor ki havalar bu sene çok sıcak geçiyor. İşiniz, gücünüz bir liralık malı on liraya satıp milletin cebindeki, kursağındaki lokmaya göz koymaktır. Yazıklar olsun hepinize. Buradan bu, anlatmak istediğim budur. Ben buna tepkiliyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.